Vakti zamanında Shurima'nın genç imparatoru Azir, yalnızca son seçenek olarak başvurulmasına yönelik bütün kadim uyarılara rağmen büyücüsü Xerath tarafından efsanevi yükseliş ayinini yapmak üzere teşvik edildi. Azir'in bu kibri felakete yol açtı. Azir, güneş kursu söken şafağın şuasını dönüştürücü bir ışın olarak yoğunlaştırmaya başladığında Xerath'ın ihanetine uğradı. Xerath, imparatorunu son anda alt ederek ortaya çıkan gücü ondan çaldı. Azir saniyeler içinde yok oldu. Koskoca şehir etrafındaki çöl tarafından yutulurken Xerath baştan aşağı kötücül enerjiden oluşan hayaletvari bir varlık olarak yeniden doğdu. Shurima efsanesinin yükselişe ermiş cengaverleri Nasus ve Renekton o an bir şeylerin çok ama çok ters gitmekte olduğunu hissederek vakit kaybetmeden güneş kursuna yöneldi. Xerath'ı zincirlenmiş bir lahit içine hapsettiler ama lahit büyücü tarafından paramparça edildi. Renekton sürükleyerek Xerath'ı İmparatorlar Mezarlığı'na kadar götürdü ve kapıyı mühürlemesi için Nasus'a seslendi. Nasus içi sızlayarak kardeşini delirmiş bir büyücüyle sonsuza dek yıkıntıların altına gömdü. En azından o öyle olduğunu sanıyordu.